Hanım gayet iyi merak etmeyin. Alerjik bir reaksiyon geçirmiş. Ee, en son ne yedi hatırlıyor musunuz? Ee, evde atıştırmalık bir şeyler yedi kurabiye filan. Ee, yok hayır ee, çilek. Çikolatalı çilek yedi. Fırat Bey getirmişti. Anlaşıldı. Çocuklarda en çok rastladığımız alerjidir çilek alerjisi. Elif Hanım. Gerçekten çok özür dilerim. Bilsem hiç çilek falan getirmezdim. Olur mu? Siz nereden bilecektiniz ki Fırat Bey? Bu zamana kadar fark etmemiş olmanız şaşırtıcı. Ee, bu tarz alerjiler genelde genetiktir. Ee, sizde ya da babasında çilek alerjisi var mıydı? Babasının bir alerjisi yoktu. Ben de annesi değilim. yapmış pastayı değil mi Dila? Hı hı. Hı. Bu gece burada misafir edeceğiz. İyi olduğundan emin olalım. Sabah taburcu ederiz. Tekrar geçmiş olsun. Ha e, bu arada artık güneşe çilek yok. Ee, başka alerjisi var mı diye de e, kan örneklerini teste yolladım. Sonuçları sabah elimizde olur. Tamam çok teşekkür ederiz sağ olun. Tekrar geçmiş olsun. yapmam lazım kusura bakmayın. Tabii. Her şey için teşekkürler. Eskiden de böyle yatardım koynumda. kara kuzum diye severdin beni. Hatırladın mı? Uyu hadi artık. Kara kuzum derdin. Dünyanın en sıcak, en güvenli yerindeyim derdim içinden. Sonra yumardım gözlerimi. Bahar olurdu sanki. Rüyaların çiçek kokardı. Ben en huzurlu uykularımı senin kornunda uyudum baba. Hiç kimse... Beni seni sevdiğin kadar sevmedi. Ben bilseydim böyle olacağını. Seni bırakıp gider miydim hiç? asla gitmeyeceğim. Hep yanında olacağım. Duyuyorsun baba beni değil mi? Ha, babam. <laughs> Dila nerede? Odasında. Ne oldu? Yürü. Konuşma yürü. Anne beklemeyin bizi. <laughs> Uyan ne oluyor? Yakında anlarız. Abi. geldik buraya? Bana yalan söyledin çünkü. Sen de çilek var yürü. Ne diyorsun hiçbir şey anlamıyorum. Yalan söylemedim. Anlattım işte her şeyi sana. Dila eğer o çocuk seninse bu evde mutlaka eşyalar olmalı. Onun bir odası olmalı. Yürü. Neden inanmıyorsun? Yok diyorum sana çocuğum filan. Göreceğiz şimdi. Aç kapıyı. Anahtarım yok açamam. Dila bak beni deli etme aç kapıyı. Anahtarım yok diyorum. Dila. Dila. Şu kapıya! Yok diyorum! Dila! Bir günde bir olay çıkarma be kadın! Bıktık senden ya! Ne bu böyle? Hanımefendi tamam kusura bakmayın! Tamam! Affedersiniz! Dila şuraya! Anahtarım yok! Dila! Polis çağırıyorum şimdi! Abi! Nerede kızın odası? Ya yok diyorum sana çocuğum! Yok! Çekil! Abi! bana. Abi. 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 Abi, abi, abi. Abi lütfen, lütfen, lütfen. Dila çekil. Abi lütfen. Dila çekil dedim. Dila. çok akıllı olmalıyız. Süper dikkatli. Eğer abin kızı öğrenirse işler çok karışır. Şüphelendi <laughs> zaten ama ben yatıştırdım. Güneş'in evdeki bütün eşyalarından kurtulmalıyız. Haklısın. Kesinlikle emin olmadan hayatta bırakmaz bu işin peşini. Iş. Elinde sonunda gidecektir o eve. E tamam işte. Biz de bunu kendi kullanırız. Sana karşı öyle mahcup olacak ki Bundan sonra her dediğine inanacak. Sana kendini borçlu hissedecek. Bir kere bana inanmanı istedim. Bir şey ispat etmek zorunda kalmadan sadece benim sözüme güvenmeni. Dila. Senin de annemden bir farkın yok yanımdaymış, beni seviyormuş gibi yapıyorsunuz. Ama ikiniz de yalancısınız. Dila yanındayım ben tabii ki. Benim seni korumaktan başka bir derdim yok. Yani nasıl bir hata yaparsan yap, her zaman yanında olduğumu biliyorsun zaten. Bu mu korumak? Annemle el ele verip beni konağa hapsettiniz. Dünyayla ile hiçbir iletişimim kalmadı. Ya ne isterseniz, ne söylerseniz yapıyorum abi. Karşılığında ne alıyorum? şüphe. Yaptığınız tek şey benden şüphelenmek. Hakan'ın öldüğünü neden benden sakladın abi? Neden söylemedin bana? Dilem, ben de seni aldığım Gece öğrendim. Yani çok iyi değildin. Söylemek için daha iyi olmanı bekledim. Söyleyecektim. Sen o gece bu evi nasıl buldun abi? Üstelik beni bulduğun gece Hakan'ın ölmesi. Bütün bunlar bir tesadüf mü? Ne? Yoksa... Birinin senden haksız yere şüphelenmesi nasıl da yer alıyor, değil mi? Herkesin karanlı kalbinde Herkesin hikayesi gizli bir Sessiz bir gölgeyim yapayalnız